Merhabalar dostlar, arkadaşlar biliyorsunuz ki 21 Şubat'ta borsayı göçürttüler. Bunun birçok sebebi var. Söylenene göre işte TÜSİAD yaptı, işte Yapı Kredi aracılığı yaptı, Koç Holding hisselerini baskı altına aldı. Yok işte hafta sonu beklentisiyle herkes böyle bir kar realizasyonu yapıp dedi hafta sonuna bir güvenceyle geçelim diye bir söyledi arkadaşlar. Ama şu anda biz onları boş verelim, biz gerçek değerlere bakalım. Neden arkadaşlar düştü? Tabii ki en büyük etken açığa satış. Peki açığa satışlarda arkadaşlar oransal olarak en fazla açığa satış yapılan hisseler hangisi? Bu sıralama odur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hemen bakalım bakın. TAV Havalimanlarından örnek vereyim. Bakın toplam 517 milyon ayın 20'sinde açığa satış yapılmış. Ayın 20'sinde 557 milyona çıkmış. İşlem hacmi arkadaşlar bakın 1 milyar 606 milyonmuş. Bunun 517 milyon açığa satış. Sonra ayın 21'inde 1 milyar 293 milyon hacmi düşmüş ama arkadaşlar açığa satış da artmış. Yani oransal olarak açığa satış hacmi %43.11'ini oluşturuyor arkadaşlar. Toplam işlem hacminin en fazla şu anda TAV Havalimanları. Arkasına baktığımız zaman arkadaşlar işlem hacmi 3 milyar 700 milyon olan BİMAŞ'ın %40'ı sadece açığa satıştan kaynaklanıyor. Ve baktığımız zaman Enka 38.03 oransal olarak Miatek 33.53, Anadolu Efes 30,14, Tüpraş 28.91, Sahol arkadaşlar 28,54, Mavi 28,22, arkasından Şişe 27,78 oran olarak Vestel'de baktığım zaman 27,40, Akbank'ta arkadaşlar 27,20. Bu tablo işinize yarayabilir arkadaşlar. Şundan dolayı yani açığa satış yapan insanın bir şekilde alması lazım. Tekrar şurada da açığa satışları kaç lira ortalamadan yaptıkları gözüküyor. Belki işinize yarar. Şöyle tabloyu da aşağı çekiyorum. Kendiniz de buradan bakabilirsiniz. Kendi hisseleriniz varsa en azından bir fikir sahibi de olabilirsiniz. Dediğim gibi ayın 20'sinden ve 21'inden itibaren arkadaşlar açığa satışları gösteriyor burada. Oransal olarak da hangisinin en fazla olduğunu görebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.